UEFA standartlarında yeniden yükselen Alsancak Stadı'nın tamamlanması için yapılan ikmal ihalesini yine aynı firma aldı. Çim saha, koltuk montajı, altyapı, ışıklandırma, elektronik bilet sistemi ve çevre düzenlemesi için gerçekleştirilen ihaleye beş firmanın katıldığı öğrenilirken, inşaatı sürdüren şirket on dokuz milyon dokuz yüz seksen sekiz bin T L bedelle ihaleyi üstlendi. Dış cephesi siyah beyaz renkte membran kaplamayla kapatılan Alsancak Stadı'nda seyirciler için yapılacak koltukların hangi renk ya da renklerde olacağına bakanlık karar verecek. Sözleşme imzalanmasının ardından zemin drenaj çalışmaları başlarken, İzmir'de geçen yıl açılan Göztepe Gürsel Aksel Stadı'nda olduğu gibi saha hibrit çim olacak. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın yetkili firmaya stadın tamamlanması için otuz Ekim'e kadar süre verdiği bildirildi. yüzde doksanı tamamlanan stadyumunun yeni sezonda Süper Lig'e yükselen Altay ile birinci Lig'de yer alan Altınordu kulüpleri tarafından kullanılması bekleniyor. İzmir Spor Kulüpleri Birliği Vakfı İ Z V A K Yönetim Kurulu Başkanı Ali Erten, ilk ihale edilen proje üzerinde yapılan geliştirmeler ve tribün ilaveleri nedeniyle inşaatın toplam bütçesinin büyüdüğünü ve bu nedenle ayrılan ödeneğin bittiğini hatırlatarak, inşaatların tamamlanması için bakanlıkça yapılan ikmal ihalesi süreci tamamlandı. Sahanın çimlendirilmesi, elektronik bilet sisteminin kurulması, çevre düzenlemesi, giriş çıkış ve güvenlik alanlarının oluşturulması, koltukların montajı, aydınlatma ve ses sistemleri gibi işler bu sürede tamamlanacak. İnşaat hemen başlayacak. Stadımızın en geç otuz Ekim'de hizmete girmesi planlanıyor. Başta Gençlik ve Spor Bakanlığımız olmak üzere, emeği geçen ve destek veren herkese teşekkür ederiz, dedi. Alsancak Stadı'nın yeniden yapımının yaklaşık yüz otuz milyon T L'ye mal olduğu öğrenildi. İnşaat firması iki bin on yedi yılı Nisan ayında yapılan ilk ihaleyi elli dört milyon sekiz yüz seksen bin T L bedelle aldı. Projeye ilave edilen ek alanların getirdiği ek maliyetler ve inşaat süreci içerisinde oluşan fiyat farkları nedeniyle ilk etapta yüz on milyon T L harcama yapıldığı, son gerçekleştirilen yirmi milyon T L'lik ikmal ihalesiyle rakamın yüz otuz milyon T L'ye ulaştığı ifade edildi. Misafir seyirci için ayrılan Güney Kale Arkası tribünü ilk projede yer almıyordu. on beş bin kişi kapasiteli yeni stadın on locası, dört soyunma odası, iki hakem ve dört antrenör odasının yanı sıra UEFA ofisleri, yüz kişilik çok amaçlı salonu ve yeme içme alanları bulunuyor. D H A.